Rüyada altın para görmek ne anlama gelir? Sevgili takipçilerim, rüyada altın para görmek, genellikle hayırlı bir rüyadır ve olumlu gelişmelere işaret eder. Bu rüya, elde edilecek mala, mirasa veya beklenmedik kazançlara, sıkıntıların hafiflemesine ve genel olarak mutluluğa delalet eder. Rüyada az miktarda altın para görmek, küçük sıkıntılar ve üzüntüler yaşanabileceğini gösterirken, çok sayıda altın para görmek, iş hayatında başarı, maddi rahatlama ve bereketin artmasına işaret eder. Rüya sahibinin hem maddi hem de manevi olarak olumlu bir döneme gireceğini gösterir. Rüyada altın para bulmak genel olarak hem uyarı hem de hayırlı gelişmeleri simgeler. Eğer bulunan altın paralar çok sayıda ise, rüya sahibinin karşılaşabileceği zarar, sıkıntı veya beklenmedik kederlere dikkat çekebilir. Öte yandan, rüyada altın para bulmak, kişinin evladından göreceği hayır ve güzel davranışlara da işaret eder. Bu çocukların anne ve babalarına iyilik ve destekte karşılık vermesi anlamına gelir. Rüya, hem maddi hem de manevi açıdan aile içi bağların önemine vurgu yapar. Rüyada bir tane altın para görmek genellikle çevresinde haset eden, fırsatçı veya ikiyüzlü bir kişi olduğunu ya da böyle biriyle karşılaşabileceğini gösterir. Bu rüya, kişinin insan ilişkilerinde dikkatli olması gerektiğini, güvenilir olmayan kişilerle temkinli yaklaşması gerektiğini hatırlatır. Rüyada altın para kaybetmek genellikle dini hayatında eksiklikler olduğunu gösterir. Bu rüya, kişinin ibadet ve namaz konusunda daha dikkatli olması gerektiğini, dünyevi şeylere fazla odaklanmak yerine ahirete yönelmesi gerektiğini hatırlatır. Aynı zamanda bir uyarı niteliği taşır ve kişinin manevi hayatını gözden geçirmesi gerektiğine işaret eder. Rüyada altın lira görmek. Bu rüya genellikle emanet, güvenilen para veya verilen söz ile ilgilidir. Rüyasında altın lira gören kişi, kısa süre içinde eline bol miktarda para geçeceğine ve maddi sıkıntılarından kurtulacağına delalet eder. Bu rüya, aynı zamanda güven ve dürüstlük temalarının önemini de vurgular. Rüyada birisine altın para vermek genellikle bilgi kaybı, yanlış adımlar atma veya insanlar arasında küçük düşme ile ilgilidir. Bu rüyayı gören kişi, herhangi bir konuda düşüncesizce veya bilgisizce hareket edebilir ve bu durum çevresinde olumsuz algılanmasına yol açabilir. Rüya, dikkatli ve bilinçli davranılması gerektiğini hatırlatır. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli.